Herkese merhaba sevgili Yeşil Robot izleyenleri. Ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Samsung yeni Galaxy A serisini tanıttı. ShiftDelete.Net ekranlarında Samsung Galaxy A53 ön incelemesini yapmıştık. O videoyu izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan ya da açıklamadaki linkten ShiftDelete.Net YouTube kanalında yayınladığımız Galaxy A53 ön inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Bu videomuzda Galaxy A73 ön incelemesiyle beraber Galaxy A33 modelinin ön incelemesini sizlerle paylaşacağız. Şimdi dilerseniz lafı çok uzatmayalım ve Samsung Galaxy A73 ön incelemesiyle videomuza başlayalım. Samsung Galaxy A73 serinin hem en performanslı 108 megapiksellik ana kamerasıyla en yüksek çözünürlüğe sahip ana kameralı telefonu ve ayrıca 6.7 inç ekranıyla da beraber en büyük telefonu diyebiliriz. Şimdi Galaxy A73'ün tasarımsal özellikleriyle ön incelememize başlıyoruz. Samsung Galaxy A73 6.7 inç büyüklüğünde ve 120 Hz yenileme hızına sahip Infinity O ekran ile beraber geliyor. Samsung Galaxy A73'te 6 nanometre üretim teknolojisine sahip olan Snapdragon 778G işlemcisini kullanıyor. Şimdi teknik özellikleri zaten birazdan değineceğiz. Fiziksel detaylarla A73 ön incelememize devam edelim. 181 gram ağırlığa ve 7.6 mm kalınlığa sahip olan Galaxy A73 tek elle rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Telefonun kasa çerçevesi alüminyum. Telefon ön camında da Gorilla Glass cam kullanılıyor. Herhangi bir şekilde Gorilla Glass 5, 3, 4 diye bir telaffuz yoktu elimize verilen kağıtlarda. Ben de araştırdım. Gorilla Glass 5 gibi gözüküyor. Sordum. Net tam bir şey söylemediler ama Gorilla Glass 5 olduğunu düşünüyorum. Galaxy A73 stereo hoparlör desteğine de sahip. Telefonun altındaki bulunan hoparlör yuvasıyla beraber ahizeden iki tane hoparlör ortaya çıkıyor ve hem oyunlarda hem müzikte stereo ses deneyimi alıyorsunuz. Bence bu da güzel bir özellik. Infinity O ekran tasarımıyla gelen Galaxy A73'ün 32 megapiksel çözünürlüğündeki ön kamerası bu deliğin içerisinde bulunuyor. Yüz tanıma tarafında oldukça hızlı çalışan Galaxy A73 ayrıca ekran içerisinde parmak izi okuyucusu da sunuyor. Parmak izi sensörünün de hızlı çalıştığını söylemek istiyorum. Şimdi biraz daha ekrana geçelim. Galaxy A73'ün ekranını gerçekten çok beğendim. Full HD Plus çözünürlüğündeki 6.7 inç büyüklüğündeki Super AMOLED Plus ekran 120 Hz'lik Infinity O ekran tasarımıyla beraber geliyor. 120 Hz'lik ekran yenileme hızı telefonun arayüzüne ek bir akıcılık da veriyor. Hem 60 Hz hem 120 Hz ekran hızını arayüzde sağlı sollu olarak görebilirsiniz. Yeni Galaxy A serisinin en yüksek ana kameraya sahip modeli Galaxy A73.
108 megapiksellik ana kamera f1.8 diyafram değerine sahip. Ayrıca videolarda sarsıntıyı engellemek için bu kamerada optik imaj sabitleme yani OIS desteği de mevcut. Gelelim ultra geniş açılı ikinci kameraya. Ultra geniş açılı kamera 12 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.2 diyafram değerine sahip. Ultra geniş açılı fotoğraf örneklerini de arka planda görüyorsunuz. Üçüncü kamera ise donanımsal olarak derinlik algılama yapmaya yarıyor. 5 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyafram değerine sahip. Dördüncü kameraya baktığımızda ise yine 5 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyafram değerine sahip. Bu kamera makro fotoğraflar çekmemize olanak sağlıyor. Peki Galaxy A73 videoda neler yapıyor? 4K 30 kare hızında video çekebiliyorsunuz. Ayrıca Full HD 60 FPS ve 30 FPS hızlarında da video kaydı yapabiliyorsunuz. Video örneğini ekranda görüyorsunuz. Optik imaj sabitleme olduğu için çok bir sarsıntı yok. Bu konuda ben başarılı buldum. Özellikle kameralar arası açı değişimini de video çekerken herhangi bir şekilde takılma olmadan açı değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ve gelelim A73'ün ön kamerasına. 32 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram değerine sahip olan bu ön kamerayla hem iki farklı açıyla normal selfie fotoğraflar çekebiliyorsunuz hem de portre, ön kamerayla portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ön kameranın da performansı ilk izlenimlerimle güzel gözüküyor. Şimdi Samsung Galaxy A73'ün donanım özelliklerine gelelim. Burada biraz PUBG Mobile oynadık, performans testleri yaptık ve sizlere donanım özelliklerinden de hızlıca bahsedeceğim. Qualcomm'un 6 nanometre teknolojisiyle ürettiği Snapdragon 778G işlemcisi bu telefona güç veriyor. Galaxy A73 8 çekirdekli yapıda. Performans çekirdekleri 2.4 GHz hızında çalışıyor. İşlemcinin düşük güç tüketimli çekirdekleri ise 1.8 GHz hızında çalışıyor. Samsung Galaxy A73 Türkiye'de 8 GB RAM ile beraber gelecek. Ayrıca 256 GB'lık da dahili bir hafızası olacak. Tabi 128'lik seçeneği de olabilir. Onu da söyleyelim. Ayrıca microSD kartla beraber 1 TB'a kadar hafızayı da artırabileceksiniz. Android 12 ve One UI 4.0 ara birimiyle beraber gelen Galaxy A73 ile oyun deneyimlerimizde ekranda görüyorsunuz. PUBG Mobile yüksek ayarlarda oldukça akıcı bir şekilde oynadım ve 4 tane de adam öldürdüm. Yani o anda telefon akıcılığı o kadar güzeldi ki çok rahat bir şekilde adam öldürdüm. Yani ben açıkçası hem A53 ile de hem 73 ile de PUBG Mobile'ı oynadım. Akıcılık ve görsel deneyim açısından A73'ü performans anlamında daha başarılı buldum.
Şimdi Galaxy A73'ün performans testlerine de bakalım. Antutu'da 518.141 puan alan Galaxy A73, Geekbench 5'te tek çekirdek tarafında 774, çoklu çekirdek tarafında da 2856 puan alıyor. Kablosuz bağlantı desteklerine bakacak olduğumuzda 5G Wi-Fi 802.11ac, yani hem 2.4 hem de 5 GHz kullanabiliyorsunuz. Bluetooth 5.0 bağlantısına sahip. Bunu da şunu da parantez açayım. Snapdragon 778G Exynos 1280'e göre daha eski ama daha performanslı bir işlemci. Bu yüzden Bluetooth 5.1, Exynos modellerde Bluetooth 5.1 var. Yani A53 ve 33'te Bluetooth 5.1 var. 73'te Bluetooth 5.0 var. Dediğim gibi biraz daha eski bir işlemci ama daha performanslı bir işlemci. Ben o yüzden 5.1 yerine Bluetooth 5 olabilir diyorum. Hani bunu çok bir negatif özellik olarak görmüyorum ama bunun da altını çizmek isterim. Ve gelelim batarya tarafına. Samsung Galaxy A73'te 5000 mAh'lik bir batarya var. Hem A73 hem 53 hem de 33'te 5000 mAh'lik batarya var. Yani çok kahin olmaya gerek yok. A33'ün pil ömrü diğerlerinden iyi olabilir. Ama ben hani normal iki telefonla da üç telefonla da biraz vakit geçirdim, kullandım. Öyle aralarında pil performansı anlamında çok çok büyük performans farklılıkları yok. Hepsinin pil performansı iyi gibi duruyor. 5000 mAh gücündeki bu batarya 25 wattlık hızlı şarjı destekliyor ama kutunun içerisinden hiçbir modelde şarj aleti çıkmayacak. Sizin kendinizin gidip alması gerekiyor ya da eskiden olan Samsung telefonunuzla da uyabilecek bir şarj aletini kullanabilirsiniz. Ve şimdi geldik Samsung Galaxy A33'e. Türkiye'de belki de en çok satılacak olabilecek modellerden biri diyebiliriz fiyat anlamında A33'ün. Sanki A33 ile 53'ü elinize aldığınızda tasarımda çok büyük bir fark hissetmediğinizi ve malzeme kalitesinde de çok bir fark hissetmediğinizi gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum. Ekranda da zaten telefonların detaylarını görüyorsunuz. Galaxy A33'ün ekranı 90 Hz'lik bir yenileme hızına sahip. Full HD Plus çözünürlüğünde Super AMOLED ekranı ile beraber gelen telefonun ekran boyutu 6.4 inç. Fiziksel olarak 8.1 mm'lik kalınlığa sahip olan telefon 186 gramda ağırlığa sahip. Tasarım olarak A53'e ciddi manada benzeyen bu telefon IP67 sertifikasına da sahip. Teknik özellik açısından bu farklar gözüküyor ama kamerada deneyimde, hani ben 3 telefonla da fotoğraf çektim. Bulunduğum alandaki koşullar arasında çok büyük farklar hissetmedim ama tabii günlük hayatta bu farklılıklar yansıyacaktır. Çünkü sabit koşullar söz konusu değil, değişken koşullarda bu kameradaki özellik farklarını daha da hissedeceksinizdir. A33'ün ana kamerası 48 megapiksel çözünürlüğünde.
F1.8 diyafram değerine sahip bu kamera ve optik imaj sabitleme desteğine de sahip, onu da söyleyelim. Ultra geniş açılı kamera diğer modellerde 12 megapikselken A33'te 8 megapiksele düşüyor. F2.2 diyafram değeriyle beraber geliyor ve ultra geniş açılı kameranın da oldukça güzel bir görüş açısı var. Üçüncü ve dördüncü kameralar gene aynı işe yarıyor. Derinlik algılama ve makro. Fakat megapiksel değerleri kameranın derinlik algılamasında 5'ten 2'ye düşürülmüş. Makro tarafında ise yine 5 megapiksel olarak kullanılmaya devam ediyor. Ön kameraya baktığımızda da A73 ve 53'teki 32 megapiksellik ön kamera A33'te 16 megapiksele düşüyor. Peki video tarafında neler oluyor diyecek olursanız Samsung Galaxy A33'te 4K Ultra HD çözünürlüğünde 30 FPS hızında video kaydı yapabiliyorsunuz. Full HD 60 ve Full HD 30 FPS hızlarında da video kaydı yapabiliyorsunuz. Ön tarafta da fark var. 32 megapiksellik ön kamera yerini A33'te 13 megapiksellik f2.2 diyafram desteğine sahip bir kameraya bırakıyor. Hem geniş açılı hem normal açılı hem portre fotoğraflar ön kamerayla çekebiliyorsunuz. Tabi videoda çekebiliyor. Örneklerini de arka tarafta görüyorsunuz. Galaxy A33 A53 ile aynı işlemciyi kullanıyor. Exynos 1280 işlemcisiyle beraber geliyor. 8 çekirdekli bu işlemcinin 4 performans çekirdeği 2.4 GHz'ında çalışıyorken diğer 4 tane düşük güç tüketimli çekirdeği ise 2 GHz'ında çalışıyor. İçerisinde Mali G68 grafik biriminin kullanıldığı Galaxy A33'te 6 GB RAM bulunacak ve 128 GB da dahili depolamaya sahip olacak. Ayrıca 1 TB'a kadar microSD kartla da artırabileceksiniz. Tabi coğrafyaya göre farklı kombinasyonlar, seçenekler gelebilir. Android 12 One UI 4 ara birimiyle beraber geliyor. Galaxy A33'te yaptığımız Geekbench 5 performans testinin de skorunu arka tarafta görüyorsunuz. Tek çekirdekte 646, çoklu çekirdekte ise 1614 puan alıyor. 5G, Wi-Fi 802.11ac ve Bluetooth 5.1 gibi bağlantılara sahip Galaxy A33. Bu telefonda da 5000 mAh'lik bir batarya var ve 25 Watt'lık hızlı şarjı takabiliyorsunuz. Evet, Galaxy A33'ü de sizlere bu videoda anlattım. Ön incelememizi yaptık. Detaylı bir şekilde A73 ve 33'ü bu videoda sizlerle paylaştım. A53'ü de ShiftDelete.Net kanalında sizlerle paylaşmıştık. Ve şimdi gelelim Galaxy A13 ve 23'e. Galaxy A13 ve 23, 33, 53, 73'ten daha farklı telefonlar. Hani biraz Galaxy eski M serisi hissini veren versiyonlar ama Samsung daha bütünleşik bir dil kullanmış. Yani Galaxy A23 ile 13'ün tasarımı A33 ve 53'ten çok anormal farklı değil ama aynı da değil. Bazı farklılıkları ekranda da görüyorsunuz. İlk başta Galaxy A23'ten bahsedeceğim.
4 GB RAM, 128 GB da dahili hafıza var. 8.4 mm kalınlık, 195 gram ağırlık var. Kasa genel olarak plastik. 6.6 inç büyüklüğünde bir ekranla geliyor. Full HD Plus çözünürlükle beraber geliyor. Bu telefon da 90 Hz yenileme hızına sahip ama ekran TFT. Galaxy A23'ün ön kamerası 8 megapiksel çözünürlüğünde, 50 megapiksellik bir ana kamera var. Ultra geniş açılı kamera 5 megapiksel. Diğer iki kamerada ikişer megapiksel, yani 4 kameranın makro ve derinlik algılama yapan iki kamera 2 megapiksel çözünürlüğünde. Galaxy A23'te de 5000 mAh'lik bir batarya olacak ve 25 Watt'lık hızlı şarj desteğine sahip olacak. Peki Galaxy A13'ün özellikleri neymiş? Şimdi ona da bakalım. Galaxy A13'ün 4 GB RAM'li 128 GB dahili hafızalı modeline bakacak olduğumuzda ekranda 6.6 inç büyüklüğünde. Full HD Plus çözünürlüğünde olan bu ekran TFT panel teknolojisini kullanıyor ve 90 Hz falan bir yenileme hızına sahip değil. 60 Hz'lik bir standart yenileme hızı sunuyor. Yine bu telefonun ön kamerası 8 megapiksel çözünürlüğünde A23'te olduğu gibi. Arka kameralara bakacak olduğumuzda da ana kamera 50 megapiksel, ultra geniş açılı kamera 5 megapiksel, diğer kameralarda 2 megapiksel. Galaxy A13'te de 5000 mAh'lik bir batarya var ama hızlı şarj desteği 15 Watt, 125 Watt seviyesinde değil. Bunun da altını çizmiş olayım sevgili izleyenler. Galaxy A13'ün tabii ki de teknik özellikleri 23'ten de adından da anlayacağınız gibi daha da geride. Ama Samsung bu telefonlara da yine koyabileceği güzel özellikleri koymuş. Bir de bu Galaxy A13 ve 23'ün parmak izi okuyucusu telefonun yanına konumlandırılıyor. Galaxy A33, 53 ve 73 modellerinde de ekrandan parmak izi okuyucusu vardı. Onu da söyleyelim. Evet sevgili izleyenler, video biraz uzun oldu ama Galaxy A73'ün ön incelemesiyle Galaxy A33'ün ön incelemesini bu videoda sizlerle bir araya getirdim. Ayrıca A23 ve 13'ün de özelliklerinden bahsettim. Yeni Galaxy A serisini nasıl buldunuz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Benim favorim A73 oldu. A73'ü biraz büyük buluyorsanız normal hayatta A53'ü de tercih edebilirsiniz. A53 ile o A33 arasında çok çok büyük farklılıklar yok. Oyun inanılmaz oynamıyorsanız 120 Hz yerine 90 Hz'de tercih edebilirsiniz. Yani A33 konumunu daha sağlamlaştırmış diyebiliriz A53'e göre. Fiyat avantajı da olacağı için Türkiye'de fazla rağbet görebilir. Ya da iyisini alalım deyip A73'e de yönelebilirler. Ama ben 23 ve 13'ü ayrı tutuyorum. Diğer üçlü olan 73, 53, 33 bence güzel olmuş. Yani en azından kamera, video ve telefonun tasarımı, ekran uyumu, bunlar genel anlamda Samsung deneyimini sizlere sunuyor. Özellikle A73 aldığınızda Bazı noktalarda üst seviye, üst segment özellikleri de kullanıyorsunuz. Özellikle 108 megapiksellik ana kamera A73'ü bir ileri noktaya taşıyor. Kullanılan işlemcinin stabilitesi de gerçekten başarılı. Yani ben A73'ü beğendim. Hani bu alanlar, bu telefonlardan hangisini alırsınız derseniz ben A73'ü tercih ederdim ama boyuttan dolayı A53 de alınabilir. Evet, ben yorumumu da sonuna kattım. Sizin yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.